Vermiş Allah, uzaklarda bir şehir görünüyor. Yağışlı, hala yorgunlar, sabah sabah. Yanaklarına ray döşüyor damlalar. Ağır bir tren arşınlıyor kıtalarını. Sığ çaylar derinleşiyor çehrende. Çevrende aşık bir mekkare katari. Ellerin limon ağacı kokuyor. Boynun çınar. Bir zamanlar dudakların sırılsıklamdı ve yanakların nar gibi kırmızı. Tutulmuş bir güneşe benziyordun avuçlarımda. Fakat benim kaderim hep aydı. Ay gibi 150 yılda bir dokunsam da sana, yıldızlara saraylar yaptırırım saraylar. Aşkından sersefilim şu dünyada. Belki o zaman adam yerine koyarlar. Kahrından berduşum. Mezarım olacak hülasa kaldırımlar. Gözlerine aynalar inmiş aynalar. Ellerin limon ağacı kokuyor. Boynun çınar.